Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Ben Serdar Hoca. Bugünkü videomuzda sizlerle ne yapıyoruz? Çarpma ve bölme işleminde verilmeyeni buluyoruz. Yani ters işlemler yapacağız. Hadi hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bölme işlemi veya çarpma işlemi fark etmez. Bunlar zaten birbirlerinin tersi, kardeş diyebiliriz. Bunları bulurken arkadaşlar ne yapıyormuşuz? Şöyle bir bakalım. Biliyorsunuz daha önce gösterdiğim şey vardı. Çarpma işleminde birinci çarpan, ikinci çarpan ve çarpım diye bir ifade kullanmıştık. Bunlardan herhangi biri verilmediği zaman, yani çarpımlardan biri verilmediği zaman, zaten çarpımı vermediği zaman bu normal çarpma işlemi olur. Eksik olanı bulmak dediğimizde bunlardan birini vermemesi lazım. İşte hangisini vermese fark etmez bunun için. Birinci veya ikinci olması önemli değil bunda. Yapacağımız işlem belli. Burada ne var mesela? İkisini çarptığımız zaman ne çıkmış? doksan altı çıkmış. otuz iki ile neyi çarparsam doksan altı çıkar. Ters işlemini düşünüyorum. doksan altıyı otuz ikiye bölünce ne geliyor? üç geliyor. Demek ki ikinci çarpanımız üçmüş diyebiliriz. Bunların yer değiştiğini düşünün. Mesela burada otuz iki, burada üç olsun. Birinci çarpanı bulursun. Yine aynı yöntemle bulursun. Yani yöntemimiz değişmeyecek. Çünkü çarpma işleminde sayılar yer değiştirebilir. Çarptığınız zaman sonuç değişmez. Peki bölme işleminde, bölme işleminde daha önce verdiğimiz bir tane formül vardı. Formül demek çok hoşuma gitmiyor ama böyle bir şey vardı işte. Ee, buradaki dikkat etmeniz gereken neydi? Bölünendi bu. Bölünen sayı bölenle bölümü çarpıyorduk. Daha sonra da kalanla topluyorduk ki kalan varsa kalanla topluyorduk. Bunlardan herhangi biri verilmediği zaman. Mesela bölünen verilmediği zaman eksik olan yer bura olduğu için direkt bu formülü kullan. Bölüm veya bölenden herhangi biri verilmediği zaman mesela ne vermişse kalanlı bir bölme işleminde bölen dört, bölüm beş, kalan üç. Bölüneni istiyorum ben diyor. Kalanla bir köşede dursun. Bölenle bölümü çarpıyorum. dört kere beş yirmi. Kalan da ekliyorum. yirmi üç diyoruz. Eğer bölme işlemi kalanlı değilse bölüneni bulmak için, şimdi biraz önceki kalanlı olduğu için biz oradaki fazlalığı eklememiz gerekiyordu. Eğer kalanlı değilse burada aslında biraz öncekinin aynısını tersten yapacağız. Yani çarpma işlemindekinin tersini yapacağız. Ne demek istiyorum? Mesela buradaki sayıyı bilmiyorum. Neyi beşe bölersem yirmi yapar. Tersinden düşünüyorum. yirmi ile neyi çarparsam o sayı yapıyor. yirmi ile beşi çarparsam o sayı yapıyor demem gerekiyor. yirmi ile beş çarptığımız zaman da sayımızı görmüş oluyoruz. Yani yüzü görüyoruz. Buradaki büyük sayıyı bulurken çarpma işlemi yapıyoruz. Küçük sayıyı bulurken, küçük sayıdan kastım şu. Burada böldüğümüz sayı, yani bölünen sayı haricindekinden bahsediyorum aslında, tamam mı? Yani kimden? Bölenden bahsediyorum. Böleni bulurken de ne yapıyorum? kırk sekizi sekize bölüyorum. Bak burada çarparak elde ettim. Burada bölerek elde ettim. Aradaki fark neden kaynaklanıyor? Bunu niye çarptım? Çünkü bölünen sayı büyük olan sayı. Daha büyük bir sonuç bulmam lazım. yirmi ile beşi çarpmamın sebebi o. Neyi beşe bölersem yirmi elde ederim. Daha büyük bir sayıyı bölmem lazım. O yüzden ters işlem çarpıyorum. Ama burada kırk sekizi neye bölersem sekiz çıkar.
kırk sekiz zaten büyük olan sayı. Parçaladığım sayı istiyorum. sekiz çıksın istiyorum. Tersini yapalım o zaman. kırk sekizi sekize böleyim. Kaç defa var? altı defa var diyebiliriz. Tamam mı? Bakalım şuradaki etkinliklerimize. Çarpma işlemlerinde verilmeyenleri bulun demiş. Ne demiştik? Birinci çarpan, ikinci çarpan fark etmez bizim için. on iki ile neyi çarparsam seksen dört yapıyor dediğinde ben tersini düşüneceğim. seksen dördü on ikiye böldüğüm zaman kaç vardır? yedi defa vardır diyeceğiz burada. yüzde neyi çarparsam iki bin beş yüz yapar. iki bin beş yüzü yüze böleceğim. Yani yirmi beş diyeceğim. yirmi beşle neyi çarparsam iki yüz yapar. Yani iki yüzü yirmi beşe bölmem gerekiyor. sekiz defa vardır. on iki ile neyi çarparsam yüz sekiz yapar. yüz sekizi on ikiye böleceğim. Yani dokuz defa vardır diye devam eder. Gelelim bölmeye. Bölmede yerler çok önemli bizim için. İki işlem var çünkü. Büyük olan sayıyı soruyorsa burada olduğu gibi çarpma işlemi yapıyorum. Yani bu ikisini çarpıyorum. dört çarpı yirmiden sekseni dörde böldüğüm zaman yirmi çıkar diyorum. Aynı şekilde bu da yine çarpmamı söylüyor bana. kırk sekizi on ikiye böldüğüm zaman dört çıkar diyor. Bu da aynı şekilde üç ile yirmi dördü çarp diyor. yetmiş iki olsun diyor. Ama burada bölen kısmını istiyor benden. O zaman sekseni beşe bölmem gerekiyor. Böldüğümüz zaman on altı defa var. otuz altıyı dörde bölmem gerekiyor. dokuz defa var gibi. Büyük sayıyı istiyorsa çarpma işlemi yap. Diğer sayıyı istiyorsa, yani bölüneni istiyorsa çarp, böleni istiyorsa bölme işlemi yaparak sonuca ulaş diyor. Etkinliklerimize bakalım. Buradaki bölme işlemiyle tanımlanmış olanlarda eksik olanları istiyor benden. Yani yukarıdakinin aslında biz yazarak yapmıştık. Bunda şekil üzerinden. Bölünen istendiğine göre şu ikisini çarpmam gerekiyor. on iki çarpı sekiz doksan altı yapar. doksan altı ile de dördü topladığımızda buraya gelmesi gereken sayımızın yüz olduğunu buluruz. Bu sayı istiyor benden. Şimdi yüz kırk yediden öncelikle dörde tam bölünmüyor, bölünmüyor bu sayı. Niye? üç artmış çünkü. yüz kırk yediden üçü çıkartıyorum. yüz kırk yediden üçü çıkarttığım zaman yüz kırk dört buldum. yüz kırk dördü dörde bölüyorum şimdi. yüz kırk dört bölü dört. Bu da ne çıkar? otuz altı çıkar. Bakın tekrar söyleyelim. Kalanlı bir işlem olduğunda buradaki gibi ister burayı ister burayı sorsun bana. Bu sefer de mesela alt tarafı sormuş. Fark eden bir şey yok. Kalan varsa önce o kalanı çıkartıyorum. Çünkü kalan demek tam bölünmüyor anlamına geliyor. Tam bölünmeyen kısmı atıyorum yani. Ne kalıyor geriye? Burada mesela yüz yirmi kalıyor. Sonra yüz yirmiyi de niye bölüyorum? beşe bölüyorum. Diyorum ki buranın cevabı yirmi dörttür. Tamam. Bölünende sıkıntımız yok. Bölünen sayımız büyük olduğu için mesela bölünenden bir tane daha yapalım. Buradaki sayımız büyük olduğu için bunları ben çarpıyorum. on iki çarpı on sekiz diyorum. Şurada çarpalım. on sekiz çarpı on iki. sekiz kere iki on altı. iki kere bir iki. bir de elde var üç. on sekiz de buraya yazdım. altı, bir, iki, iki yüz on altı çıktı. iki yüz on altı ile de neyi topluyorum? on yediyi topluyorum. iki yüz on altı artı on yedi diyorum. üç, üç, iki, iki yüz otuz üç sonucunu elde ediyoruz. Yani burada klasik bölme işlemi sorularındaki olduğu gibi, yukarıda verdiğimiz sorularda olduğu gibi şekil üzerinden vermiş sadece. Kalanlı olarak bir şey verildiğinde ve bize eksik olan parçayı e, buradaki bölen veya bölümden birini sorduğunda önce kalanı çıkartıyorum, sonra diğerine bölüyorum. Ama bölünen de buradakileri çarp, kalanda da topla diyoruz, geçiyoruz. Peki çarpmada eksik verildiği zaman, burada çarpma işleminde eksik verildiği zaman bu önemli. Genelde bununla karşılaşacaksınız zaten. üç yüz altmışı elde etmem için benim beş ile buradaki ifadeyi çarpmam lazım. Yani yedi a ile beşi çarptığım zaman üç yüz altmış elde etmiş. O zaman tersten düşüneyim. üç yüz altmışı beşe böldüğümüz zaman elde ettiğimiz yetmiş iki buradaki sayıyı vermesi lazım. Yani benim burada a yerine iki yazmam gerekiyor. yetmiş iki ile çarpma işlemi yaptım. O zaman tersten düşünürsem dört yüz otuz ikiyi elde etmek için de yetmiş ikiye bölmem gerekiyor. Yani B ile yetmiş ikiyi çarptığım zaman da ikinci satır elde ederim. O zaman dört yüz otuz ikiyi de yetmiş ikiye bölmem gerekiyor. Şurada bölelim yetmiş ikiye kaç defa vardır? Ee, altı defa vardır. altı kere yedi, altı kere iki on iki, altı kere yedi kırk iki, bir de elde var kırk üç. Yani B yerine de altı yazmam gerekiyor diyebiliriz. Yani burada şuna dikkat etmenizi istiyorum sizden. Çarpma işleminde basamak kaydırıyorduk ya, orada elde ettiğiniz sonuçlar, tekrar söylüyorum, beş ile buradaki yedi A sayısını çarpınca üç yüz altmış elde ediyorum. Yani beş çarpı yedi A sayısı üç yüz altmış yapıyor. Çarpma işleminde eksik olanı bulmak yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyorum. Tersten üç yüz altmışı beşe bölüyorum. Bildiğime bölüyorum yani. yetmiş iki çıktı. Yani bu ifade yetmiş ikiymiş. A yerine iki yazdım. Aynısını ben B ile, yani ikinci basamağım olan onlar basamağındaki B ile bu sayıyı çarpınca da üç yüz altmış, dört yüz otuz iki elde ediyormuşum. dört yüz otuz iki dediğimiz sayı da e, yetmiş iki ile çarpılarak elde edildiği için yetmiş ikiye bölüyorum. Cevabı da oradan altı buluyoruz. A ve B sayılarını bu şekilde bulduk diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çarpma ve bölme işlemlerinde verilmeyenleri bulmak bu kadar kolay. Adım adım takip ederseniz sıkıntı yaşamazsınız diyoruz. Bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.